Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber başlıklarında gördüğünüz üzere Riverdale'ın altıncı sezonu ile ilgili konuşacağız. Ben daha dün gece başladım izlemeye ve bitirdim filmi. Daha yeni bölümleri gelecek ama altıncı sezonu e, konuşacağız. Düşüklüğünü konuşacağız. Video geçmeden önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman hemen geçelim. Bildiğiniz gibi bu kanalda bir sürü e, video çektim ve en çektiğim garip videolardan biri olacak. Neden diye sorarsanız film bir rüyaya bağlı olduğu için çok zıtlanmış ama sonları birden düzeliyor ve ben sonlarını çok beğendim. Şimdi o zaman hemen geçelim. Evet arkadaşlar, film, ay dizi düzeltiyorum. Dizi şöyle. E, ilk başta e, Archie'nin ölümüyle başlıyor ama Archie aslında rüyasında ölüyor ama bu bize film bize yani dizi bize e, rüyada öldüğünü göz anlamayacağımız şekilde yapılmış bir şey. Zaten de Betty yani onun ölmesine izin veriyordu kendi rüyasında. Yani bu e, evleneceği kişinin ona güvenmemesini görüyor rüyasında. Ve sonra zaten bize anlatıcımız e, Jones zaten anlatıcımız bize e, çok farklı anlatıyor ama sonralara doğru birden düzelmeye başlıyor. Anlatım şekli de düzeliyor. O da çok iyi oluyor yani. E, en sonlara doğru filmin düzelmesi dışında diğerleri çok saçma buldum. Ben size anlatıma geçeyim. Archie'nin ölmesi. Sonra ee, başka kimin ölmesi diyeyim. Aslında şey ölecekti. Betty'nin annesi ölecekti ama e, onu da öldürmediler ve şeytan vardı. Şeytan herkesi öldürüyordu. Ben de bir an kendime dedim ki o şeytan şey mi yapıyor acaba yani? E, o kasabanın yerli e, şeyle karşılıklı çalışan, ücretli çalışan bir e, şeytanı mı diye düşündüm. Yani çok ne kadar kolay da böyle öldürüyor demiştim. Yani cidden de öyle değilmiş. Yani öyle olsa zaten filmin yapımcısına sesleniyorum. Çok saçma olmuş. İ- İlerleyen bölümlerde lütfen böyle yapmayı düşünme. yirmi üç Şubat'ta yeni bölümü çıkacak. Ee, başka hangi konuya detay verebilirim? Şu e, şu çok şey, e, şu e, bebekleri çalan bir tane şey vardı. Yani Beth'in hamile kalmasını engellemişti bir tane böyle zombi gibi bir şey vardı. Lanetli bir kadın. O da biraz saçmaydı. Tabii ilk bölümü direkt kapattım. Yani saçma sapan bir şeydi. Direkt e, çık tuşuna bastım. Ama sonra tekrar açıp izlemek isterim size video çekmek için. Bir süre e, en garip filmleri size çekiyorum. Ee, yani onda da şeyin yani bebeğin alınması da sonradan e, başka bir insanın ruhuna girmesi birazcık saçmaydı. Ee, en sonlara konuşalım çünkü en sevdiğim en sevdiğim e, bölümler en sondaydı. En sona ilgili konuşacak olursak da şöyle. En sonda yani Jones her şeyi düzelttikten sonra birden zaten uykudan kalktıktan sonra sanki e, kendisinden iki tane varmış gibi davranıyor. Aslında öyle. Bir tanesi ölüyor. Onu da öldüren Archie oluyor. Demek ki arkadaşı hiç sevmemiş. Babası için kimleri öldürüyor? Betty'yi de öldürmeye çalışıyor. Sonra Betty gelip onu öldürüyor. Sonra paralel evrenler kapanıyor. Paralel evrenleri Jones yönetiyor. Ee, sonra zaten işte işler sarpa falan sarıyor. Ee, iki tane Jones var bildiğiniz üzere. Birisi hikayenin anlatıcısı. E, ölme, ölüm gibi bir şey oluyor ona. Kitap yazarken birden evi patlıyor. Hikayenin yazıcısı da hala yazmaya devam ediyor.
Ve fil dizimiz böyle. Videonun sonuna geldik. İlerleyen bölümleri de çekeceğim. Ve hoşça kalın.